Yangınla mücadele alanında kullanılan insansız hava araçlarını izleyeceğiz şimdi. Tabii bu yangınla mücadelenin de detayları var. Şey değil, hani orman yangınları gibi değil. Yani şöyle yatayda yayılan bir yangın değil de dikeyde yayılan, işte buradaki gökdelen mesela atıyorum ya da yüksek bir binanın yüzeyindeki veya bir katındaki yangından bahsediyoruz. Çünkü İHA'lar yatay alanlardaki yangınlara müdahale etmekte çok başarılı değiller. Orada tespit yapabilirler, analiz yapabilirler ama o bölgeye su, ilaçlı su veya işte o bölgeyi söndürmeyle alakalı çok başarıları yok. Ama dikey olan yapılarda, yani şehir merkezlerindeki, büyük metropollerdeki yangınlarda ilk müdahale için oldukça kullanışlı hava araçları olmuş oluyor. Şimdi onunla alakalı bir burada demo yapılıyor. Bir tatbikat yapılıyor. Onu izliyor olacağız. Çince konuşuyor. <laughs> Sesi çok önemli değil. Şimdi şurada bir durdurayım. İnsansız hava aracı bu. İHA 1 kategorisine giriyor bu da bu arada. 4 kilo ile 25 kilo arasında bir cihaz. Şimdi burada tasarımı biraz inceleyelim. Normal İHA'lardan farkını göstereceğim. Şimdi normal İHA'larda, yani fotoğrafçılık amacıyla kullanılan İHA'larda daha çok şöyle oluyor. Bir tane gövde oluyor. Phantom 4 Pro'yu düşünün mesela. Bir tane gövde var. Her şey bu gövdenin içinde. Anten de o gövdenin içinde. ESC de o gövdenin içinde. Elektronik de o gövdenin içinde. Siz dışarıda sadece motor ve pervaneyi görüyorsunuz dışarıda. Değil mi? Ama buradaki sistemde birçok şey gövdenin dışında. Mesela ESC, şunlar ESC. Ne olduğunu zaten anlatıyor olacağım yine aviyoniklerde. Bunlar ESC. Gene Süleyman Hocam da bahsediyor olur itki sistemlerinde. ESC'ler motorların devrini kontrol eden, motorların dakikada kaç tur döneceğini kontrol eden motor sürücüleri aslında. Açılımı da Electronic Speed Controller, elektronik hız kontrolcüsü diye çevriliyor. Bunlar motorun devrini kontrol ediyor ve çok buradan pilden gelen voltajı anahtarlıyor. Yani aç kapa aç kapa yaparak bu motorun devrini kontrol ediyor ve dolayısıyla çok ısınan yapılar.
Bu ESC'ler eğer ki gövdenin içinde olursa inanılmaz derecede fazla ısındıkları için bir de gövdenin içinde hava almıyorlar. Herhangi bir soğutma sistemleri yok. Ne oluyor? Yangınlara bu cihaz yaklaştığında ESC'ler yanabiliyor. ESC yanarsa motor dönmüyor. Motorun kontrol edecek bir yapı olmadığı için ve cihaz havadayken düşebiliyor. Yani şöyle mesela ben bir girişimde bulunacağım, yangın söndüren İHA geliştireceğim dediğiniz zaman sistemleri de çok iyi bilmeniz gerekiyor, çalışma mantıklarını. ESC'yi gövde içinde tasarlarsanız veya gövde içine <clears throat> entegre ederseniz geçmiş olsun. Bu sistemler zaten çok 60-70 derecelere çıkan sıcaklıkları olabiliyor. Bir de bunu gövde içinde yaptığınız zaman bu yanabiliyor. Yandığı zaman sizin binlerce liralık tasarımınız ilk demoda, ilk test uçuşunda yere çakılabiliyor. Burada fark ettiğimiz gibi işte bu pervanenin dönerken oluşturduğu rüzgardan, aktif soğutma sisteminden faydalansın diye şöyle aşağı doğru rüzgar çekiyor ya, ya da aynı şekilde bu pervane. Bu sistemler aktif olarak soğutuluyor. Pervanelerin dönme kuvvetinden dolayı. O yüzden dışarıda tasarlanmış. Dediğim gibi buradaki her bir tasarımın bir görevi var, bir önemi var. Mesela pil. Şunlar pil sistemi. 4 tane var her tarafında. 4 farklı yüzünde 4 tane yedekli pil var. Ola ki şu pilde arıza meydana geldi. 3 tane pilin voltajı gene bu cihazı kullanmaya olanak sağlıyor. Gibi. Yedekli pil sistemi de mevcut. RTK antenleri var mesela şurada 2 tane beyaz. RTK diyoruz buna. Real Time Kinematic diye geçiyor. Bu da gene konum doğruluğu saptamada oldukça GPS'ten daha da başarılı bir sistem. Dediğim gibi GPS 20, 22, hadi 25 olsun maksimum. Uyduya bağlanabilirken 25'e bağlanamıyor da hadi diyelim ki bağlansın. GLONASS uyumlu da olsun. RTK sistemler 30-35 uyduya birden bağlanabiliyor. 1,5 kat daha fazla uyduya, hatta bazen 2 kat daha fazla uyduya bağlandığı için hem koordinat hem de yüksekliği çok hassas bir şekilde hesaplayabiliyorsunuz. Gibi. Aşağıda şu beyaz hortum var. Buradan su gidiyor. İlaçlı su gidiyor şeyi söndürmek için. O alevleri söndürmek için. Tazyikli olarak burada, şu borudan püskürtülüyor. Ve bu boru da cihazın çok önünde. Yani şu boru çok uzun. Şu boru çok uzun bir boru. Alevlere cihaz çok fazla yaklaşmasın diye, üzerindeki sistemler çok fazla ısınıp zarar görmesin diye bu boru çok uzun bir şekilde gibi. Yani üzerindeki bütün tasarımlar tamamen yangın söndürmeye odaklı olacak şekilde tasarlanmış. Gene burada telemetri antenlerini görüyoruz. Arka tarafa entegre edilmiş. Burada görüntü aktarım antenini görüyoruz gibi.
Yine burada termal kamerayı görüyoruz. Termal kamera sayesinde işte sıcaklık ölçülebiliyor. Nereye ilk müdahale yapacağı, nereye ilk söndürme işlemini uygulayacağı buradaki termal kameradan tespit edilebiliyor. Bu tarafa bakan bir termal kamerası var. Şu da muhtemelen lazer range finder, yani lazer ölçüm yapan bir sistem muhtemelen. Tam görüntülenemiyor. Yani tam ne olduğunu anlayamıyoruz bu açıdan gibi. Üzerindeki dediğim gibi bütün sistemler tamamen yangın söndürmeye göre tasarlanmış ve ona göre yerleştirilmiş bir yangınla mücadele insansız hava aracı. Bakın RTK antenini gösterdi az önce. Şu sistem. Bunu yere sabitliyorsunuz. Yere sabitliyorsunuz. Cihaz konum bilgisini bu antenden alıyor. Tabi uydulara da bağlanıyor ama aynı zamanda bu antenden de konum bilgisini cihaz almış oluyor. Bunu da zaten fotogrametrik çalışmalar yapan hocalarım çok daha iyi bilirler. Daha çok zaten o amaçla kullanılıyor. Fotogrametrik çalışmalar alanında kullanılıyor.
主要是解决了到不了、靠不上、够不着的世界性三大难题。
Yer kontrol istasyonlarını burada görüyoruz. Yani cihazı kontrol ettiğimiz, cihazın kontrol edildiği, komutların gönderildiği cihaza veya cihazın üzerindeki sensörlerin bilgilerinin okunduğu sisteme yer kontrol istasyonu diyoruz. Mesela bizim cihazlarımızda çok kullandığımız cihazlarda günlük hayatta Phantom, Mavic serileri, Inspire'lar, işte Spark'lar vesaire. Bunların kontrol istasyonu ne olmuş oluyor? Kumanda ve kumandaya bağlı olan tablet, telefon olmuş oluyor. Yani aslında çok basit bir sistem. Baktığımız zaman, yani buradaki sistemlerle kıyasladığımız zaman oldukça basit. Bir tane kumanda, kumandaya bağlı tablet veya telefon. Telefonun üzerinde de işte ne oluyor? DJI Go yazılımı oluyor. Go 4 olabiliyor. DJI Fly olabiliyor. Ground Station olabiliyor gibi. DJI'nin yazılımlarından bir tanesi olabiliyor. Veya Autel'se Autel'in Explorer yazılımı olabiliyor gibi. Buradaki sistemler biraz daha endüstriyel, biraz daha farklı tarzda, farklı ekranların olduğu sistemler. Mesela burada iki tane kamera olduğu için iki kameranın görüntüsünü görüyoruz. İkiye bölmüş mesela buradaki ekranı. Cihazın tam altından görüntülenen, yani tam aşağıya bakan bir kamera. Püskürtme alanına bakan, tam püskürtme rotasına bakan bir kamera. Muhtemelen bu kamera termal ile değiştirilebiliyor. Yani orada 3 tane lens vardı. Muhtemelen o lenslerden bir tanesi de termal algılama yapıyor. Burada da telemetri bilgilerini gördüğümüz, cihazı da harita üzerinde gördüğümüz alan.
Burada çok net görünmüyor ama sinyal seviyesi kaç uyduya bağlı, pil durumu, hızı, yüksekliği, açısı, işte püskürtüyorsa mesela o püskürtme açısı, burada cihazın gene üzerindeki sensörlerin verileri, cihazın ne tarafa doğru yatık olduğu, ya bir açıyla bir tarafa mı doğru yatık vesaire, durum gyrosu da diyoruz buna genellikle gibi bir sürü sayısal verilerin olduğu ekranda burada. Bakın burası zaten bilgisayar. Aşağıda şeyi görüyoruz, Windows çubuğunu, görev çubuğunu görebiliyoruz. Bir tarafı bilgisayar, bir tarafı monitörden gelen görüntü. Bu tarz sistemler olabiliyor. Yer kontrol istasyonu diyoruz buna. Korcan hocam, yani yere bağlı diyemeyiz aslında. Çünkü sadece püskürtme ünitesini, yani püskürttüğü suyu yerden alıyor. Ama yani teorik olarak nasıl geçiyor bilmiyorum. Yani belki de yere bağlı diye de geçiyor olabilir. Çünkü bazı sistemler batarya gücünü de yerden alıyor. Üzerinde pili yok. Pil ünitesi yerde, jeneratör var mesela yerde. Jeneratörle besleniyor kabloyla. O tarz sistemde göstereceğim. Belki de evet teorik olarak yere bağlı diye de geçiyor olabilir hocam. Ona bakmak lazım. Şeyde bununla alakalı ne gibi bir açıklama var sivil havacılığın talimatnamesinde. Oraya bakmak lazım. Bir şey bağlı olduğunda veya işte buradaki sistem gibi püskürtme sistemi olduğundan ne gibi bir isimle geçiyor ona bakmak lazım. Mustafa hocam zaten yarın bu konuyu şey yapar, değinir yasal mevzuat konusuna.
Using UAV for high-risk firefighting.
Şimdi ilerleyen zamanlarda belki de bu yangınla mücadele anlamındaki gelişmelerde muhtemelen bu tarz İHA'lar bu araçlara entegre olacak tamamıyla. Yani püskürttüğü o ilaçlı suyu da bunun üzerinden alacak. Şu an aldığı gibi. Ama ileride belki de güç ünitesini de, yani o güç bağlantısını da belki de bu sistem üzerinden alacak. İtfaiye araçları tamamen İHA'larla entegre şekilde modifiye edilecek veya üreten firma zaten İHA'larla entegre şekilde üretecek belki de. Yani bu alanda da İHA'ların kullanılacağı kesin gibi görünüyor. İlk yardım, yani ilk yardım diyorum pardon, ilk müdahale en azından işte vinç oraya yükseltilmesi falan bir süreç ya. Cihaz hemen, drone hemen yükseliyor ama oraya vinç kuruluyor, onun üzerine biri çıkıyor, hazırlık yapıyor falan, zaman geçiyor. En azından ilk söndürme müdahalesi dronlarla muhtemelen ilerleyen zamanlarda yapılacak.
2012. In 2013, we started to implement it in the practice. Mainly it aimed at the high-risk fire count approach, count relay on,
Bakın birbirleriyle entegre şekilde çalışabiliyorlar. Şimdi RTK olduğu için hepsi eğer tek bir üniteye bağlıysa 3 tane cihaz uçuyor diyelim. 3 tane cihazı tek bir sistem üzerinden kontrol edebiliyorsunuz. Bu zirai İHA'ların sanırsam T16 modelin veya T18 modeli miydi? Onda da var sanırsam. 5 tane cihaza kadar tek bir kumandayla kontrol sağlayabiliyorsunuz. Tek bir sistemden 5 tane cihazı kontrol edebiliyorsunuz. Bu da zaten ne olmuş oluyor? İşte sürü İHA dediğimiz teknolojinin ilk adımı olmuş oluyor. Birlikte çalışıyorlar. Tek bir sistem üzerinden birlikte kontrol ediliyorlar.
count extinguish, the world's three biggest problem. And it takes more than 7 years that we develop this high-risk fire fighting drone. And today we will do this demo. It's simulate the California building a few weeks before in Chongqing, the fire disaster, and we will see how it works. This drone, our drone, use a portable tank, which can effectively control the fire of 100 cubic meters of closed space. And in this demo, we will show how it works in a real case environment.
Gibi bu da bu şekilde. Bu video FLIR'in yani kamera üreticisinin kendi videosu, yani drone üreticisinin videosu değil de kamera üreticisinin videosu. O yüzden burada drone'a değil de kameraya odaklanmakta fayda var. Çünkü cihazlar toplama cihazlar. İşte şuradaki gibi trikopter olarak tasarlamış. Her kolda ikişer tane motor var. Hani çok sağlıklı bir tasarım değil. Ama zaten dediğim gibi bu videoyu çeken bu şu kameranın üreticisi.
Hi, Dave Lee here. Thanks for joining us for this episode of At FLIR, we get lots of questions about inspecting large, where you can pinpoint possible faults and show correct them.
Şöyle ileri alayım biraz. Heh, şurada başlıyor.
These could be small cell
Bakın termal kamera bu şekilde görüntülüyor. Güneş panellerinin üzerinde uçarken hemen daha o bölgeye yaklaşır yaklaşmaz arızalı bölgeleri size gösteriyor. Şu çok kırmızı, yani çok sarı olan yerler daha doğrusu çok fazla ısınan yerler. Olduğundan daha fazla, olması gerekenden daha fazla ısınan yerler ve bu hücreler de arızalı hücreler olmuş oluyor.
defects or larger problems like entire strings that are offline.
String defects are important to find. They can significantly
Normalde bu arıza tespiti nasıl yapılıyordu? İHA'lar yokken ya da İHA'lar kullanılmıyorken personeller vardı. Bu personeller her gün düzenli aralıklarla ya da her gün olmasa bile düzenli aralıklarla bu koridorlarda ellerinde ellerinde termal kameralarla bu koridorlarda yürüyorlardı her gün bu yönde ve bu yönde yürürken sıra sıra kontrol ediyor. Burayı, burayı, burayı tek tek kamerayı oraya tutarak böyle o kamerayı çalıştırıp o şeye tutarak o panele tek tek kontrol ediyordu böyle. Buranın kontrolü bitti diyelim. Bu koridora geçiyor. Tek tek kontrol ediyor. Ediyor, ediyor, ediyor. En son diyor ki ikinci koridor 1, 2, 3, 3, 4, 5. 5. İkinci koridor 5. panel. Daha sonra buraya geçiyor. Onu not altına alıyor. Buraya geçiyor. Sayıyor işte bura, bura, bura tek tek sayıyor. Diyor ki 3. koridor 18. panel. Tek tek böyle elindeki dokümana kayıt altına alıyordu. Ve bu arızalar daha sonra işte paneli değiştiren insanlar tarafından gelinip sökülüp yerine daha sağlam paneller takılıyordu. Bu şekilde çok uzun bir hem arıza tespiti süreci vardı hem de işte personel maliyeti vardı. Ama İHA'larla böyle bir şey hiç gerek yok. Bir anda cihazı dediğim gibi direkt kaldırdığınız an zaten bunların nerede olduğunu görebiliyorsunuz. Bir insanın eline termal kamera alıp böyle koridor koridor gezmesine gerek kalmıyor.
degrade an installation's output efficiency and are often due to something relatively easy to fix, like connection or cable problems. While finding a single bad cell probably won't justify replacing an entire panel unless there's a related safety issue, it's still important to note these faults so they can be tracked over time. What looks like a cell-level defect could just be bird droppings or other dirt that will be washed away with the next good rain. Or it could be an actual fault that can grow into a larger problem over time, depending on what's causing the problem. Another thing to keep in mind is that drone thermal inspections aren't just for older solar installations.
Tabii farklı görüntüleme seçenekleri de var. Sadece mor ve sarı renklerde renk tabanlı değil de işte siyah ve beyaz renk tonunda veya gri renk tonlarında da yine görüntüleme yapılabiliyor.
Hand it over from installation to operation.
Bu da tabii başka arızaları gene görmenizi sağlayabiliyor termal kameralarla.
This is the time to make sure that the installation was done correctly and that every utility covers two jobs to get the best results, panels, and the location to take.
Şu biraz ileri alalım. Termal haritalama var.
If you're not from a different angle, if how hot enough area
Şöyle ileri alalım. Termal haritalamada da günün farklı saatlerinde uçuşlar yapıp termal haritalama yapıyorsunuz. Bu da şunu sağlıyor. Tek tek arıza görmenizi değil de genel bir fotoğraf olduğu için şeyi sağlıyor. İşte hangi bölgeler daha performanslı çalışıyor, hangi bölgeler daha az elektrik üretiyor. Genel olarak bunu görmenizi sağlıyor. Mesela bakıldığı zaman işte şuraya baktığımız zaman şu kısmın, şurada yer alan kısmın daha sarı tonlarında olduğunu şöyle yapalım.
İşte şu kısmın daha sarı, turuncu tonlarında olduğunu ama şu kısmında daha mor tonlarında olduğunu görebiliyoruz. Değil mi? Bunun tabii bu uçuşun hangi saatte yapıldığına da bakmak lazım. Ama bu görüntüye baktığımız zaman şu üst tarafta kalan panellerin açısının yanlış olduğunu söyleyebiliriz. Tam güneşe doğru dönük değil demek ki. Buranın da tam doğru bir şekilde açılandırıldığını görebiliyoruz. O zaman ne oluyor? Personeller gidiyor. Burada herhangi bir değişiklik yapmıyor da, yani panel değişikliği yapmıyor da komple buranın açısını daha güneşe bakacak şekilde düzenliyorlar. Daha güneşe bakacak şekilde burayı düzenliyorlar ve buradan bir ayda atıyorum, işte sallıyorum şu an, bir ayda 100 kW alıyorsa 100 kW alıyorsa bu sefer daha iyi bir açıda yerleştirildiği için ne oluyor? 120 kW enerji üretmeye başlıyor bir ayda atıyorum ya da bir günde. Sayıları sallıyorum. Yani daha performanslı elektrik üretmeyi sağlıyor. Bu da neyi sağlıyor? Bu panelin bir kurulum maliyeti var. Daha hızlı amorti etmenizi sağlıyor sistemi. Yani düzgün yerleştirilmemiş, mesela atıyorum 8 yılda amorti edecekse buradaki panellerde sürekli bir iyileştirme, sürekli izleme, sürekli drone haritalama, sürekli termal görüntüleme yaparak bunu 8 yıldan 5 yıla kadar düşürebiliyor mesela. Ne yapmış oluyor? İşte 3 yıl kar etmiş oluyor. 5 yılda amorti ediyor. Geri kalan 3 yıl boyunca planladığından daha çok, daha çok, daha çok kar etmiş oluyor. Ya bunu kimler yapıyor? Bunu İHA pilotları yapıyor işte. Hani İHA pilotu olunca sadece elime kumandayı alayım, işte gaz vereyim, yükseleyim olayı değil. Çok farklı alanlarda, farklı dallarda işler mevcut. Gibi farklı uygulamalar yapılabiliyor.
Capturing images stitched into an orthomosaic, you want to fly high enough to capture enough area in each image to be useful, but you can't capture.
Şu ileri alalım.
Follow your success to find a class near you to learn more.
Başka bir şey var mı? Yok. FLIR dünyanın en büyük termal kamera üreticilerinden bir tanesi. Hatta tekeli de diyebiliriz. Ama işte yeni yeni tabii firmalarda ortaya çıkıyor. Bunların çok fazla modeli var. İHA'lara entegre edilebilen, zoom yapan termalleri var. Çözünürlükleri farklı olan termalleri var. Hertz değerleri farklı, açıları farklı, aksiyon kamerası şeklinde olan termalleri var. Bir sürü farklı farklı amaç için kullanılan termal kameraları mevcut. Onları da yine merak edenler sitesinden araştırabilirler. Termalle alakalı benim de bir çalışmam olmuştu. Tabii uçuş yapmadım ama sisteme entegrasyon gerçekleştirmiştim. Yani bir drone'a termal kamera entegre etmiştim. Onu göstereyim.
Gene aynı şekilde şu kamera vardı elimizde. FLIR'ın Vue 2 Pro modeli ya da Vue Pro modeli, tam hatırlamıyorum. Bu vardı. Bunu DJI sisteme entegre etmiştik mesela. S1000 Plus'a şuradaki cihaza entegre etmiştik. Şu cihaza entegre etmiştik. Ve bu yine tarımsal bölgelerde analiz için kullanılmak üzere entegre edilmişti. Bunu Lightbridge 2 sistemiyle, görüntü aktarım sistemiyle kullanmıştık. Yine DJI'nin Lightbridge 2 sistemi var. Oradan kullandığımızda mesela DJI ekranında, uygulama ekranında bu şekilde termal görüntüleme yapabiliyorduk. Tabii burası laboratuvar ortamı. Hani dış mekan ya da cihaz uçarken değil. Testlerini yapmıştık. Burada da gene tıkladığınız bölgenin sıcaklığını size söylüyordu bu kamera. Ekrandaki hangi piksele tıklarsanız ya dokunursanız o bölgenin sıcaklığını ölçebiliyordunuz. Çok farklı, dediğim gibi çok farklı amaçlar için farklı boyutlarda, farklı mesafelerde algılama yapabilen termal kameralar mevcut. Genellikle uzun mesafelerde algılama yapan termal kameralar daha pahalı oluyor. Çok daha pahalı oluyor. Mesela bu termal kamera 100 metrede algılama yapıyordu ve o zamanki fiyatı yanlış olmasın 18.000 dolar civarıydı. 100 metreye kadar algılama yapabiliyordu ama daha ucuzları da var, daha pahalıları da var. Bu kullanım alanına göre değişiyor. Kullanım amacına göre, kullanım alanına göre değişiyor. Mesela askeri tipteki termal kameralar neredeyse 2 kilometreden algılama yapabiliyor. Onların zaten fiyatları birkaç yüz bin dolar seviyesinde gibi. Ya da çok basit termal kameralar var. Sadece 10-15 santime kadar algılama yapabilen, mesela bu havaalanlarında insanların sıcaklığını ölçen termal kameralar var değil mi? Onlar mesela daha mesafeleri daha az. Çok daha yakından algılama yapabiliyorlar gibi. Hava araçlarında genelde 50 metreden daha yüksek algılama mesafeleri olan termal kameralar tercih ediliyor. Gibi yani her termal kamerayı her hava aracında da kullanamıyoruz. O da değişkenlik gösterebiliyor. Şimdi yine farklı kullanım alanlarıyla alakalı. Ha mesela şey vardı, VTOL. VTOL'ü atlamadan son bir videosuna daha bakalım. Burada da toplama, yani tek tek parçaların alınıp işte bu kişi tarafından tasarlanıp toplandığı bir İHA mevcut. İşte pilini, kumandasını, motor pervanesini ayrı ayrı kendisi satın alıyor ve kendisi birleştirerek bir insansız hava aracı üretiyor. VTOL kategorisine giren. Bak, kanat yapılarını bu karbon fiber borulara entegre ediyor. Yani kanatlar bitişik değil, tek tek birleştiriliyor. Konektörlerden XT90 konektöre benziyor. Konektörlerden bağlantılarını yapıyor, pil bağlantılarını. Kuyruk yapısını gene aynı şekilde.
Pervane kontrollerini yapıyor uçuştan önce. Batarya sistemini entegre ediyor. Çift batarya var gene burada da. Yedekli batarya. Yanlış olmasın 16.000 mAh değerinde. Yani bunu pazar günü zaten Süleyman Hocam anlatacak. Pil bataryalar konusunda. Uçuş yazılımı bu şekilde. Yani DJI sistem olmadığı için açık kaynak bir sistem kullanmak gerekiyor. Mission Planner diye bir yazılım var. Bu kullanılıyor. Buradan cihazın işte nereye uçmak istediğini tıklayarak böyle klik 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 yaparak noktalar atıyorsunuz. Cihaz o noktalarda uçuyor. O noktalar arasında uçuyor. Burada da o noktaların yüksekliği, lat long yani koordinat bilgisi gibi bilgileri girebiliyorsunuz. Elle koordinat girebiliyorsunuz mesela. Bu mesela birçok modelde yok. Elle koordinat girme birçok modelde yok. Neyde var? Phantom 4 RTK'da var, Matrice 300'de var, Matrice 210'da var. Diğer modellerde yok mesela. Elle koordinat girme olayı. Ama bu tarz sistemlerde ve açık kaynak sistemlerde ve saydığım cihazlarda var sadece bu elle koordinat girme olayı. Bazen şey oluyor. İşte atıyorum Karayolları Genel Müdürlüğü bir ihaleye çıkıyor. Diyor ki haritalanması gereken bir koordinat aralığı var. Bu koordinatlar haritalanacak. Şimdi siz o bölgeyi haritalarken ya o bölge burasıdır deyip rastgele çizmiyorsunuz ki, elle koordinat giriyorsunuz. Elle koordinat giriyorsunuz. Cihaz oraya o koordinata gidip oradan görüntü alıyor. Gibi. Hani çoğu zaman otonom uçuluyor ama bu otonomun da şeyleri var, kuralları var. Belirli yükseklikten uçmanız gerekiyor. Oluşturduğunuz haritanın belirli bir aralığı olması gerekiyor. Mesela hata payı çok yüksek bir harita oluşturduğunuzda onu kabul etmiyor adamlar. İhaleye ona göre çıkıyor. Diyor ki çözünürlüğü diyor 5 santim piksel altında olacak diyor. Uçuş yaptığın yükseklik 120 metreyi geçmeyecek diyor. İşte uçarken çektiğin fotoğrafların bindirme oranı 70'e 80 olacak diyor mesela. Bütün bunları sen burada planlayarak veya DJI kullanıyorsan, hangi sistemi kullanıyorsan o sistemde planlayarak otonom uçuşu yapmak zorundasın. Ki adam iptal etmesin ihaleyi. Yani başka birine vermesin mesela ihaleyi gibi. Yasal olarak o şeye uyman gerekiyor. O kurallar listesine uyman gerekiyor. İşte hangi noktadan kalkacak, nereye gidecek, bahsettiğim gibi burada rotaları çizmiş.
Yani drone gibi dümdüz şekilde kalkıyor. Yani multikopter gibi daha sonra yatay hareket ediyor. 4 motor duruyor. Şu 4 motoru havalandırdıktan sonra durduruyor. Sadece kuyruk motoru çalışıyor. Engine motor diyoruz buna. Engine motor çalışıyor sadece. Ve yatay olarak hareketini gerçekleştiriyor. Gene üzerine entegre edilen gimbal kamera sistemleriyle takiptir. İşte görüntü alma, haritalama vesaire gibi işlemler de yapılabiliyor. Gibi. Bunların nasıl tasarlandığı, nasıl yapıldığı, hangi parçaların kullanıldığı da yine şeylerde bulunabiliyor. Forum sitelerinde veya işte internette araştırma yaparak hangi motoru kullanmış, hangi pili tercih etmiş hepsini görebiliyorsunuz.